Merhabalar arkadaşlar, hayırlı günler olsun. Bugün 7 günlük açlığımız biteli 5 gün oldu, 5. gündeyiz. Şu anda öğlen salatamı hazırlık yapıyorum. Sabah limonlu, ballı, ilk defa bugün 5. gün bal yiyebiliyorum. Bal yemeye başladım, bir yemek kaşığı. Ballı, limonlu suyumu içtim. Ondan sonra bir tane ayva yedim. İşte yarım saat, bir saat sonra. Sonra 2 tane elma yedim. Küçük, küçük küçük 2 tane elma yedim. Ve şu anda da salatamı yapıyorum. Salatamda kuzu kulağı, ondan sonra maydanoz, roka, bu yeşillikleri kullanacağım. Marul koymayı düşünmüyorum bugün. Bir de havuç. Havuç rendeleyeceğim. Evet, salatamızı yapalım. Biraz ayarlayamadım şeyi ama. Şöyle. Biz biliyorsunuz 2 gündür ben şey çekemedim video. İzmir'e gittik. Gidince de orada tabii ki yediklerime çok dikkat ettim. İlk gittiğim gün cumartesi günü kereviz haşladım. Çok az havuçla beraber. Ondan sonra onu yedim yağsız, tuzsuz. Öyle geçirdim. Gün içerisinde de işte zaten 3 saatte bir meyve yiyebiliyordum. Öyle yedim. Sonra ikinci gün oradan geleceğimiz gündü. Öğlen işte yine sabah meyvelerim, meyve suyumu falan içtim. Sonra öğlen salatamı yedim yine arkadaşımda. Akşam da yola çıkacaktık. Ben akşam gece 10'da burada olacağımız için yemeğimi yiyemeyecektim yani normalde. Arkadaşımı da sağ olsun şey yaptık. İşte havuç kavurması gibi böyle biraz, yani havucu öldürdük sadece. Öyle onu 50 gram ya 60 gram ekmekle yedim. Hatta yolda gelirken şeyde yedim, arabada yedim yani onu da. De buradaymış. Şeylerimizi de rendeleyelim, havuçlarımızı. Havucu biraz küçük taraftan rendelemek istiyorum. Yalnız salatalarıma inanılmaz limon sıkıyorum arkadaşlar. Yani bir de doğal limon buldum. Gittiğimiz arkadaşımızın bahçesinde varmış. Hatta topladı, bayağı bir verdi bana.
Onlardan sıkıyorum. Hatta orada da limonu öyle bol <laughs> doğal görünce yani 2-3 tane bile, tabii küçük limonlar yani, 2-3 tane bile sıktım yani. Böyle açlıklardan sonra limon ekşi, yani belirli bir zaman ekşiyi hissetmiyorsunuz yani. Hani o mesela 3 tane limon sıkılmış gibi olmuyor. Yani daha böyle az limonluymuş gibi oluyor. Herhalde damak tadımız da değişiyor artık. Mesela su tatlı geliyor. Şekerli gibi su içiyorum mesela. Bugün mesela birazcık da şey doğrayacağım, soğan doğrayacağım. Çünkü soğanı çok özledim. Tabii bugün soğanla da yemek yapacağım. İnşallah onu da beraber yapacağız. Ben kurutulmuş kabağım vardı. Yemeklik kabağı kurutmuştum. Ondan şey yapacağım. Haşlayacağım. Çok az böyle soğanla yine kavurmadan, yani soğan da doğrayacağım içerisine çünkü soğanı seviyorum. Veya sarımsak doğrayabilirim, yani sarımsağı da seviyorum ve bugün 5. gün olduğu için yoğurt da yiyebiliyorum. Yoğurda da başlıyorum bugün. O yüzden sarımsaklı bir kabak kavurması, yani zeytinyağlı kabaklı zeytinyağlı kabaklı kabak ve yoğurtla birlikte yemek istiyorum. Hatta içerisine pirinç de atmak istiyorum. Yani onun. Öyle şu anda bir limonlarımı sıkayım ben. Ha, soğanımı doğramadım, pardon. Soğanımı da orada unutmuşum. Şöyle çok az doğrayacağım ama çok fazla doğramayacağım. Aslında yeşil soğan doğramam gerekiyor ama yeşil soğanı yoktu evde. Aslında arkadaşa sipariş verecektim ama yeşil soğan olarak vermeyi de unutmuşum. Normalde başka siparişleri verdim. Hani yarın falan gelebilir. Yani doğal roka, doğal tere, maydanoz, marul, pırasa, ıspanak. Yani çünkü 2 gün daha bugün 5. gün, 6, 7, 8. gün de sebze yiyeceğim. 9. gün balık, 10. gün et yiyebileceğim. O yüzden bu 3 gün daha sebze yiyeceğim yani. Bir gün işte ıspanak yerim. Bir gün yoğurt da yiyebildiğim için biraz daha kolay. Yani üzerine döktüğüm, yoğurt döktüğüm her şey çok daha güzel ve yenilebilir oluyor.
Şöyle.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim Halil Bey. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Maşallah. Kolay gelsin.
Salatamı yapıyorum. Bugün salatama yağ da döküyorum. Yani dün dökmemiştim. Bugün salatama yağ da dökebiliyorum. Bu arada dün gittiğimiz arkadaşımızın da gelini hamileydi. İşte beraber kahvaltı falan yaptık. Sonra birden sancısı tuttu ve hastaneye gittiler. Biz de işte onu bıraktık, yola çıktık. Yolda bebeğin haberini aldık, bebek oldu diye. O kadar sevindik ki kızı olmuş bir tane. Yani bizle beraber sabah daha kahvaltı yapıyordu. Yani 2 saat sonra falan bebek doğmuştu yani. Çok sevindik işte ona da böyle hayırlı olsun dedik. Allah analı babalı büyütsün. Tabii bebeği göremedik, hastanedeydi ama güzeldi yani. Arkadaşımın torunu oldu yani. <laughs> Öyle ben salatamı karıştırayım. Şuraya çatallarımı koymuştum yola koyduğum ama.
Ben de bir su koysam.
Çay mı yapacaksın sen?
Gel çık.
Gayet güzel bir salata.
Çık.
Aslında avokado almıştım. Bugünden itibaren koyabilecektim ama bir türlü avokadolarım yumuşamadı. O yüzden koyamıyorum onları. Yani bayağı bir de üzüldüm. Çünkü o çok iyi geliyordu bana böyle yani açlık sonrası. Zaten hani seviyorum ama çok sık aldığım bir şey değil. Ama açlık sonrası çok böyle salatalarımda çok hoşuma gidiyordu. Çok sanki bana böyle dinçlik veriyordu falan. Ama yine de yani ilk o 2-3 güne göre yolculuk da yapmış olmam halinde yine de çok şükür iyiyim yani. Öyle salatamız hazır. Ben hatta bu kabımdan yiyeceğim yani bunu böyle. Hadi bana afiyet olsun. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimizi yapıyoruz. Bakalım bizim yemeğimiz nasıl olacak bugün. Pirincimiz var. Böyle yazdan kuruttuğumuz, ıslatmış olup yumuşattığım kabaklarım var. Soğanımız, sarımsağımız ve havucumuz var. Şimdi soğanımızı doğruyoruz.
Tabii biz yemeğimizi hiç kavurmadan yapacağız. Hepsini bir koyacağız. Yağını da üzerine çok az koyacağım. Ben aynen normal zeytinyağlarda olduğu gibi, zeytinyağlılarda olduğu gibi daha sonra koymayı seviyorum, böyle üzerine biraz gezdirmeyi. Az yağla pişirip daha sonra üzerine yağ gezdirmeyi seviyorum. Normalde hani zeytinyağlılara hep şeker atılır ya. Yani biz artık şeker falan hiç kullanmıyoruz zaten. Ben de o yüzden hep havuç koyuyorum. Artık havuç böyle yemeğimizin şekeri gibi bir şey oldu yani. Biraz fazla oldu ama artık yapacak bir şey yok yani. Ezan okunuyor bir de. Sarımsakları koyduk, soğanları koyduk. Şimdi havucu, hatta havucu şey yapmak istemiyorum, rendelemek istemiyorum. Rendeleyecektim ama rendelemek istemiyorum. Küçük küçük doğramak istiyorum. Bu arada köyümüze yakın bir köyden bir arkadaşımız şey satıyor, böyle doğal yetiştirdiği havuçlar. Tere, roka, maydanoz, marul falan, ıspanak. Onlardan sipariş verdim. Köy sütü sipariş verdim. Herhalde yarın ya da öbür gün gelir. Zeytinyağı sipariş verdim. Çünkü bizim köylerin zeytinleri çok güzel. Zeytinyağının da çok güzel olduğunu söylüyorlar. Daha ben henüz oranın zeytinyağını şey yapmadım yani yemedim. Ama şimdi deneyeceğim. Nasıl olduğuna bakacağım. Hep Balıkesir'den alıyorduk. Bakalım bu defa bizim köyümüzün zeytinyağını deneyeceğiz. Bu hafta da yine hep çok karlı gösteriyor hava. O yüzden pazartesiden itibaren gideceğiz köye. Pazartesiden önce gidemeyeceğiz. Çünkü komşularla da konuştuk. Şu anda bizim de yapabileceğimiz bir şey yok. Zaten bağlarımız da henüz uyanmadı dediler. Kapımızı kapatalım şöyle bir.
Normalde bağlarımızı budamamız gerekiyor. İşte gübre atmamız gerekiyor. İlaçlama yapmamız gerekiyor. Yani tabii ki doğal ilaç yani yapmamız gerekiyor. Bordo bulamacı vesaire. Onlar için işte herhalde haftaya gideceğiz. İnşallah haftaya biraz daha havalar düzelir de hem bağlarımızı budarız hem işte fidanlarımızı. Fidanlarımızın muhtemelen budanmaya ihtiyacı olmayabilir çünkü çok küçüklerdi daha. Evet arkadaşlar, kabaklarım da yumuşacık böyle. Çok güzel. Yumuşacık olmuşlar böyle. Normal ılık suyla ıslattım sadece. Hatta biraz çok gibi. Halil Bey de yer mi acaba bilmiyorum ama. Halil Bey'e ayrı yapayım ben bunu. Çünkü ona biberli, patlıcanlı falan böyle bir kuru kavurayım. Yoğurtla, sarımsaklı yoğurtla yesin o da. Şöyle şurada bir sıcak suyumuz vardı. Ocağımızın altını yakalım. Ve biraz su koyalım. Biraz fazla koyabiliyorum çünkü pirinç koyacağım üzerine. Çünkü o pirinç çekecek suyunu. Çok azıcık da yağ koyacağım. Sonra da üzerine ilave edeceğim birazcık yağ. Evet, pirincim de şöyle 30 gram pirinç. Bu da organik bir pirinç. Yani işlem görmemiş doğal bir pirinç. Öyle alıyorum. Öyle. Bakalım yemeğimiz pişsin. Biraz sonra kaynamaya başladıktan sonra bir süre sonra, yani bir 5-10 dakika sonra altını kısacağım ve pirincini atacağım. Öyle. Görüşürüz arkadaşlar. Yemeği sunum yaparken yine göstereceğim. Başla.
Buyurun.
Evet. Arkadaşlar yemeğimi yaptım. Şöyle yemeğim pişti. Soğan, kabak, sarımsak, havuçtan oluşan ve pirinç var. Bunu şu anda servis yapacağım. Şöyle. Üzerine de çok az zeytinyağı gezdireceğim. Çünkü az koymuştum üzerine zeytinyağını pişerken. Şöyle önce biraz azalayım.
İlk defa yiyorum.
Hatta yoğurdumu koyduktan sonra zeytinyağını koymak istiyorum. Bir dakika Halil Bey, şuradan şey alayım da kaşık. Şöyle kendi yaptığım yoğurdumdan biraz
Göremiyoruz tabii.
alıyorum. Şöyle karıştırıyoruz.
Sarımsak da
Ve üzerine döküyoruz. Yemeğimizde bol miktarda sarımsak var ama ben yine de bir sarımsak yemek istiyorum yanında. Çünkü çok canım sarımsak istiyor.
özledim.
Şöyle. Evet, bana afiyet olsun. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Biz yemeğimizi yiyeceğiz şimdi. Halil Bey'e de ayrı bir yemek yaptım. Şöyle onu da göstereyim. Onunki de salçalı. Yeşil fasulye, ondan sonra kurutulmuş yeşil fasulye, kabak, biber karışımı. Tabii onu biraz böyle domates sosuyla falan yaptım. Ona da yoğurt dökecek Halil Bey. Öyle yiyecek. Yanında da böyle bir salatamız var. Havuç salatamız var. Bize afiyet olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Kendine geldin bugün.
Allah'a emanet olun.
Güzel.
<laughs> Bugün kendimize geldik çünkü yemek yiyoruz. <laughs>
Birkaç gün sonra.
Evet.